Herkese merhaba, Bilgi Sarmal Yayınları Biyoloji yazarı Hüseyin Acarlı ben. Karşınıza yepyeni bir Bilgi Sarmal projesiyle çıktım. Video ders kitabı serisinde 32 günde AYT Biyoloji video ders kitabımız uzun, detaylı bir çalışma aşamasından sonra tüm işler bayilerinde beğenilerinize sunuldu. Biraz kitabın içeriğinden bahsetmek istiyorum size. Kitabın içeriğini bilerek çalışmaya başlarsanız sizin için çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. Hadi biraz kitabın içeriğinden bahsedelim. Öncelikle kitabımız tamamen konu anlatımlı, en ince ayrıntısına kadar hem MEB hem de ÖSYM müfredatına tam uyumlu olduğunu söyleyebilirim. Hem geçmiş yılların soruları incelendi hem de MEB kitapları en ince ayrıntısına kadar taranıp ona göre hazırlandı. Tüm AYT konuları 11 ve 12. sınıf konuları kitabımızın içinde 32 günde 32 parçada anlatıldı. Kitabımız video destekli. De boşluk doldurmalı değil, tamamı konu anlatımlı. Hem ben hem de diğer yazar arkadaşlarım tarafından Sarmal Biyoloji YouTube kanalına bu kitabın konu anlatımları gün gün yüklenmeye başlandı. Kitabın konu anlatımlarına ulaşmak için ister kitabın kapağındaki QR kodu okutabilirsin veya Sarmal Biyoloji YouTube kanalında oynatma listesinden video ders kitabı, AYT video ders kitabı oynatma listesinden konu anlatımlarının tamamına ulaşabilirsin. Hadi birazcık kitabın içeriğinden bahsedelim. Öncelikle dediğimiz gibi kitabımız 32 günde tüm AYT müfredatını 11 ve 12. sınıf müfredatını kapsıyor. İlk gün bildiğiniz gibi 11. sınıfta ne var? Sinir sistemi. Sinir sistemi konular kendi büyüklüklerine göre günlere ayrıldı. Örneğin sinir sistemini 2 günde, endokrin sistemi duyu organlarını 2 günde bitirirken dolaşım sistemi 3 güne, solunum sistemi 1 günde bitebiliyor. Konu içeriğinin büyüklüğüne göre günler ortalama 40-45 dakikalık video derslerine anlatılacak şekilde hazırlandı diyebilirim size. Konular şöyle bir başlayalım. Örneğin sinir sistemi birinci güne başladık. Birinci güne başladığında şimdi giriş kısmı bir hücreden bahsettik. Kitabın burası büyük bir kısmı konu anlatımı. Buraya ister kendin çalışabilirsin, ister aç YouTube'dan konu anlatımını beraber ilerle veya önce çalıştın sonra takıldığın yerleri dinle. Bu tamamen senin kendi stratejine dayalı. Arkasından şimdi en önemli yere geldik. Konuyu burada dinledin ya. Acaba bu dinleme oldu mu? Bu öğrenildi mi? Hemen iki tane sorun var yan tarafında. Bu sorulardan biri çözümlü soru. Altında açıklaması da var. Kitabı, soruyu çözmeye çalışıyorsun. Çözemedin, altına geçiyorsun, açıklamayı dinliyorsun. Sonra sıra sende. Şimdi soru çözme sırası sende. Bu soruyla uğraşıyorsun.
Çözemezsen video çözümü tabii ki var. YouTube'da aynı konu anlatımında ben de çözüyorum. Veya kitabın arkasında direkt cevap anahtarından da ulaşabiliyorsun. Bu şekilde birinci gün parça parça gidiyor. Birinci konu neydi? Nörondu. Arkasından glia hücreleri. Arkasından nöronda impuls üretimi. Bu şekilde yaklaşık 40-45 dakika ya da 1 saat diyelim. 1 saatte çalışabileceğin konu var. İlk gün bitti. Hemen en başa geliyorsun. Burada bir kaptanın, yani senin bir seyir defterin var. Konuyu bitirdin, işaretini koydun ve geçtin. Benim sana bir tavsiyem var. Altına küçük bir not al. Bugün 22 Mart'tı. Ben bunu 22 Mart'ta bitirdim. Geçtim. Ertesi gün mümkünse şu. Tamam, güne çok takılmayabilirsin. Sen bunu 32 günde değil 50 günde bitirebilirsin. Ama sinir sistemine başladıysan mutlaka ertesi gün. Hatta istiyorsan vaktin varsa aynı gün içinde bitirebilirsin. İkinci günümüzde sinir sistemini devam ettirdik. Bakın sinir sisteminin ikinci gün kısmına geldim. İkinci gün tekrar sinir sistemi, bu sefer insanda sinir sistemi kısmı. Her zaman yine az önce söylediğim gibi konu anlatımı burada, soruları burada. Direkt bu sayfada çalıştığın yerin soruları var. Öncesinden veya sonrasından değil. Sadece çalıştığın kısım. Bu şekilde ilerliyorsun. Bir 40-45 dakikada da burayı hallettin. İlk sistem bitti. Sinir sistemi bitti. Şimdi ne geldi? Dijital destek testi. Yani bir konu kavrama testi. Sadece sinir sistemi ile ilgili, sadece o konuyla ilgili yaklaşık 12, 13, bazen 10, 10 tane soru, 15 tane soru çözüyorsun. Tabii ki yeterli mi değil ama bir kavrama testi. Acaba bu konu bende ne kadar oturdu oluyor? Evet, bunu da çalıştın. Şimdi benden ödevini alıyorsun. Hemen arkasından konunun sonunda, dijital destek testinin sonunda ne yapıyorsun? Bilgi Sarmal Yayınları'nın AYT Biyoloji Soru Bankası'nda ilgili sayfalardan oraya notunu da aldık. Hemen o soruları çözüyorsun. Bu şekilde gün gün ilerleyerek konularımızı bitirmeye çalışıyoruz ve mutlaka tekrarlarımızı zaman zaman, ben size videolarda da bunu söyleyeceğim. Örneğin duyu organı bittiğinde bugün mutlaka sinir, endokrin duyu organlarının küçük bir tekrarını yaptıracağım. Ondan sonra devam edeceğim. Bu şekilde 32 günde konularımızı bitiriyoruz. 32 günün toplam 19 günü 11. sınıf konularına denk geliyor arkadaşlar. Sistemler, popülasyon ve komünite ekolojisi. Geri kalan 13 gün ise, 13 günlük konu ise 12. sınıftaki genden proteine, solunum, fotosentez, canlılarda enerji dönüşümleri, bitki biyolojisi, bir de son küçük bir konumuz olan canlılar ve çevre var. Kitabı bitirdiğinde bütün konunun AYT biyolojinin tamamına artık hakimsin. Konuyu dinledin, tarama testini çözdün, ödevler verildi, soru bankasından sorularını çözdün. Şimdi ne yapacaksın? Hadi şimdi branş deneme çözümüne diyorsun.
Umarım 32 günde AYT video ders kitabımız sizin üniversiteye hazırlık yolunuzda bir basamak olacaktır. Sizin çalışmalarınıza kolaylık sağlayacaktır. Size bir zaman kazandırıp daha fazla soru pratiği yapmanıza imkan sağlayacaktır. Videolarda görüşmek üzere. Kitabı kullanan arkadaşlar da yorum yapar, beğenir ve tavsiye ederlerse çok seviniriz. Bundan sonra artık 32 gün boyunca konu anlatımlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum.